Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. İzleyene özel açımlar yapıyorum genel insanlar. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım neler çıkacak. Benim diğer kanalımda Çay Falında. YouTube'a Çay Falında yazabilirsiniz arkadaşlar. Orada çay videolarım çıkıyor. Buna da abone olup zil bildirimlerini tüm işaretleyerek ücretsiz abone olabilirsiniz. Orada çok güzel videolar çekiyorum, çay videoları. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Şimdi masaya arkadaşlar kocaman patlamış göz düştü. Yani siz gözü çıkartmışsınız. Bunun rahatlaması, hafiflemesi yakındır. 3 ya da 4 ay içerisinde, bakın Nisan ayındayız. 2025 yılındayız. Bu yıl bitmeden, yani 2 ya da 3 ay içerisinde rahatlaması geliyor. Yani size hafiflemesi, rahatlaması çok özel, çok güzel bir şekilde geliyor dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Siz çok sağlam, çok kalın bir ip yakalıyorsunuz. Bu ip sizin hayatınızı kurtaracak. Sizi mutlu edecek ve sevindirecek çok sağlam, büyük bir ip yakalıyorsunuz arkadaşlar. Yani sonunda ben hedefimi tutturdum, hayalimi tutturdum diyeceğiniz çok büyük bir ip yakalıyorsunuz. İşinizde ve kariyerinizde bunu yakalıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. <coughs> Bursa, Van, Yozgat, Ceyhan, İzmir, Edirne, bu harflerle ilgili sizin bir düşünceniz var. Kötü düşünce. Yani ben insanı sevmiyorum diyorsunuz. İsimde de olabilir bu harfler. Soy isimde de olabilir. Ben bunu sevmiyorum diyorsunuz ama bir anda bu kişiyi sevmeye başlayacaksınız. Yani bir anda fikriniz değişecek. Şahlanmış bir yılanınız var. Siz bu şahlanmış yılanı yakalıyorsunuz arkadaşlar. Bu büyük bir şahlanmış bir yılan. Kafanız öyle bir rahatlayacak, o düşmanı böyle çekip yakalayacaksınız ya. Kafanız bayağı böyle bir rahatlayacak. Hem de öyle böyle değil. Çünkü ben onu dostum biliyordum. Bu benim düşmanımmış, arkadaşım hiçbir şeyim değil artık. Onun gerçek yüzünü öğreneceksiniz arkadaşlar. Onu diyeyim size. <coughs> Bu gizli yılan kilolu yapılı bir bayan ya da kilolu yapılı bir erkek. Genç, onu söyleyeyim size.
Temmuz ayından sonra siz çok güzel bir yere gidiyorsunuz. Bu gideceğiniz yer size o kadar huzur verecek ki arkadaşlar. 2 ya da 3 kişi gideceksiniz Temmuz ayında. Hem de bayağı böyle bir kafanız da rahatlayacak. Böyle keyfiniz de rahatlayacak. Öyle sağlam, güçlü bir yere gideceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, o kadar çok bir konu üzerinde çalışmışsınız ki bunun <clears throat> karşılığını, mükafatını siz fazla fazla alıyorsunuz dostlarım. Çok <clears throat> çalışmışsınız, dediğim gibi karşılığı, mükafatı size fazla fazla adım adım geliyor. Şöyle söyleyeyim, hayalinizi gerçekleştiriyorsunuz. Sizin kendinizle ve ailenizle alakalı bazı böyle hayalleriniz var, dilekleriniz, istekleriniz var. Siz onları gerçekleştiriyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz dostlarım. Yani kafanız hiç rahat değil ama bunları yaptıktan sonra kafanız bayağı böyle bir rahatlayacak yani, öyle diyeyim size. Sorumsuz olmaya başlamış hayatınızdaki kişi. Sevgiliniz, nişanlınız ya da eşiniz böyle gitgide sorumsuzluklar yapmaya başlamış arkadaşlar. Ve bu sorumsuzluklar sizi üzmeye başlamış. Artık bunu çekmeyeceksiniz. Bunun sorumsuzluklarını, bunun böyle tutarsız hareketlerini, tutarsız konuşmalarını artık çekmeyeceksiniz arkadaşlar. Çeke çeke çünkü bir hal olmuşsunuz, artık çekmiyorsunuz. 2 ya da 4 hafta içerisinde tırmanışa geçiyorsunuz işinizde ve parayla ilgili. Her kafadan bir ses çıkıyor mu? Ailenizde ya da yakınlarınızda. O onu demiş, bu bunu demiş, şu şunu demiş, böyle her kafadan bir sesler çıkıyor. Bu sesler sizi çok yormuş arkadaşlar. Bu seslere artık bir çözüm bulacaksınız. Yani bu sesleri duymak istemiyorsunuz. Tahammül noktanız da bayağı böyle bir bitmiş. O yüzden bu konuda dikkatli, temkinli olun derim arkadaşlar. Kimin ne dediğine takılmayın derim dostlarım. Takılırsanız daha çok üzülürsünüz. Çünkü size öyle güzel, öyle güzel kapılar açılacak ki bu kapılar sizin hayatınızı kurtaracak, sizi mutlu edecek ve rahatlatacak kapılar. Öyle söyleyeyim size. Her an bu kapı size doğru gelebilir, açılabilir. Kendinizi bayağı böyle bir salmışsınız. Ama toparlıyorsunuz. Bu <coughs> özel hayatınızdaki sıkıntılar, stresler sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok yormuş ki. Ama bunların hepsini çözüyorsunuz ve hepsini de hiç merak etmeyin, hallediyorsunuz arkadaşlar.
Burada ben çok büyük bir altın görüyorum. <coughs> Bu altın size doğru geliyor arkadaşlar. <coughs> Ama çok güzel bir altın. <coughs> Bu altın sizin haneye giriyor arkadaşlar. Sizi mutlu edecek bir altın. Hane içine giriyor ve sizin maddi manevi kafanızı rahatlatacak altın bu yıl içerisine giriyor. Siz şöyle söyleyeyim. <clears throat> Sizi üzen biri var şu an evin içinde. Ama bu kişi artık sizi üzemeyecek arkadaşlar. Yani bu kişi evin içinde sizi üzüyor. Moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor ama bu kişi artık sizi üzemeyecek. Çünkü artık konuşmanız gerekenleri konuşmaya başlayacaksınız. O yüzden üzemeyecek. Oyun oynamaya çalışan bir adam var burada siz arkadaşlar. Bu adam size oyun oynamaya çalışıyor. Onu söyleyeyim. Bu adam uzun boylu, yapılı, esmer, böyle 30'lu 40'lı yaşlarında, onu söyleyeyim, güçlü bir adam. Bu tanıdığınız bir adam. Bu yakınınızdan akraba da olabilir. Çok büyük bir adam, iri bir adam, öyle diyeyim size. Ama siz bunun oyununu yakalayacaksınız. Kafanızı karıştıran bir karşı cins var. Olur mu, olmaz mı, işte şöyle mi olur, böyle mi olur? Hep böyle bir düşünüyorsunuz. Ama bu kişi artık sizin kafanızı karıştıramayacak arkadaşlar. Çünkü buna çok taviz vermişsiniz. Sizi kullanmış. Böyle aşkınızı, sevginizi bayağı böyle bir kullanmış. Buna taviz vermeyin dediğim gibi çok fazla şımartmışsınız bunu. Çok fazla da taviz vermişsiniz. Onu söyleyeyim size. Yarım kapı var burada. Yarısı açık, yarısı kapalı. <laughs> Bu kapıyı açıyorsunuz. İşiniz olacak mı, olmayacak mı daha belli değil. Ama bu kapıyı bu yıl içerisinde açıyorsunuz. İşiniz oluyor. O yüzden pes etmeyin, acele etmeyin. O düşündüğünüz işini yapıyorsunuz siz. Birini de götürüyorsunuz. Siz kardeşlerinizden birini yanınıza götürüp başka bir şehre gideceksiniz. İşle alakalı. Böyle bir şey var mı ya da bir anda da olabilir. Ama başka bir şehre gidiyorsunuz. Yani kafanızda planlarınız var. Bu planları yapacaksınız. Bu planları gerçekleştireceksiniz dostlarım.
Hani derler ya, her an dört ayak üzerine düşebilirim. Siz de öyle. Her an böyle dört ayak üzerine düşebilirsiniz. Her an hedefinizi nokta atışı böyle tam 12'den tutturabilirsiniz dostlarım. Size arkadaşlar resmi kurumda iki tane hayırlı haberiniz var. Bu haber hem de bu yıl bitmeden geliyor bu haber. Sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek bir haber. Onu söyleyeyim, çok sevineceksiniz. Büyük bir karışıklık olabilir hayatınızda, özel hayatınızda yanlış anlaşılma. Hem de bu yakın bir zamanda, bir iki ay içerisinde birbirinizi yanlış anlayıp ufak bir ayrılık yaşayabilirsiniz. İşte o bana öyle dedi, bu bana şöyle dedi. Yani ufacık şeyi büyütüp yanlış anlayabilirsiniz birbirinizi ama onu söyleyeyim size arkadaşlar. Bu konuda dikkat etmek gerekiyor. <coughs> Siz ağzınıza çok güzel bir balık yakalıyorsunuz. <coughs> Bu balık sizin hayatınızı kurtaracak bir balık arkadaşlar. Yani ağzında kuş tutsan diyorlar ya, kuş tutuyorsunuz, o balığı da tutuyorsunuz, öyle diyeyim. Burada çok büyük bir yazı tahtası var. Yani o tahtaya yazılar yazıp siliyorsunuz. Yazılar yazıp sileceksiniz siz. Plan yapıp geri siliyorsunuz. Plan yapıp geri siliyorsunuz ama bu sefer silmeyeceksiniz. Sizin 5 vakitte, 5 ay içerisinde planınız tutuyor. Onu söyleyeyim. Beşli vakitte, 5 gün, 5 hafta, bu 5 ay bile olabilir. Planınızı çok güzel bir şekilde tutturuyorsunuz dostlarım. Kalbinizdeki boşluk doluyor. Yani sizin kalbinizde bir boşluk var. Siz bu boşluğu dolduruyorsunuz dostlarım. <laughs> Bu boşluk sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok üzmüş ki. Ama merak etmeyin, bu boşluğu dolduruyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz. Yani sonunda ben istediğim gibi birini buldum. Buldum mu da bırakmam diyorsunuz. Buldum mu da evet bırakmayacaksınız arkadaşlar. İstediğiniz gibi nokta atışı ben böyle bir profil istiyorum diyorsunuz. Onu buluyorsunuz. Burada boşanma aşamasındakiler <clears throat> boşanıp kendinize yeni bir yol, yeni bir sayfa çiziyorsunuz. Bu yeni yolda, bu yeni sayfada size çok uğurlu gelecek. Kafanızı da rahatlatacaksınız ve keyfinizi de rahatlatacaksınız. Öyle uğurlu bir yol geliyor. Onu söyleyeyim size.
Umut verecek bir bayan var ama sonra pişmanlık duyuyorsunuz o kişiyle alakalı. Sizinle yaşıt <coughs> emsal bir bayan size büyük bir umut verecek. Ama sonra bu umuttan vazgeçiyor. Yani size diyecek şunu yapacağım, bunu yapacağım, söz verecek ama sözünü tutmayacak. Bu yakın arkadaşlarınızdan biri. <clears throat> Buna hem de çok sinirleneceksiniz arkadaşlar. Hem söz veriyorsun, yani hem sözünü tutmuyorsun. Bayağı böyle bir sinirleneceksiniz. O yüzden böyle kimin sözüne de takılmamak lazım dostlarım. Arkadaşlar siz çok büyük bir adım atıyorsunuz kendiniz için. Şöyle diyeyim, vücut direncini yükseltmek için spora başlayacaksınız. Spor yapıyor da olabilirsiniz. Bunu çoğaltacaksınız. Ama kendi sağlığınız için bayağı güzel hareketler yapacaksınız. Onu diyeyim size. Uzaktan size çok önemli bir telefon haberi geliyor. Hem de bayandan geliyor arkadaşlar. Bu telefon haberine bayağı bir sevineceksiniz dostlarım. Bu belki de beklediğiniz ya da ansızın bir haber de olabilir yani, öyle diyeyim size. <laughs> Burada iki vakit var. 2 gün, 2 hafta, 2 ay içerisinde sizin dileğinizle alakalı hayırlı bir haber var. Bu habere çok sevineceksiniz ve çok da mutlu olacaksınız bu haber arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bakın da tabağınızın içi şöyle göstereyim. Bakalım tabaktan neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, sırtınıza yükünüz ağır ama siz bu yükünüzü hafifletiyorsunuz. Bu yük sizi o kadar çok yormuş, o kadar çok yormuş ki bu yükten kurtuluyorsunuz. Bu yükü de hafifletiyorsunuz arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Muradınızı eriyorsunuz bu yıl bitmeden. <coughs> Siz bu yıl bitmeden muradınızı eriyorsunuz ve kafanızı da rahatlatıyorsunuz dostlarım. Hem de bu yıl bitmeden kafanızı rahatlatıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Size karşı böyle küs biri var mı? Yakın çevrenizden akraba, arkadaş, komşu. Size adım atacak. Hem de yakın bir zamanda. Çok düşünüyorsunuz. <coughs> Çok düşünüyorsunuz, çok taşınıyorsunuz. Onu mu yapsam, şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam diye böyle o kadar çok düşünüyorsunuz ki. Ama artık düşünmeyip harekete geçeceksiniz. Çünkü düşündükçe daha çok hantallaşıyorum. Şöyle mi böyle mi salıyorum kendimi diyorsunuz. O yüzden artık salmayıp, düşünmeyip direkt böyle bir icraata geçeceksiniz. Hem de hızlı bir şekilde icraata geçiyorsunuz.
Hayalleriniz var. Evet, hedefleriniz var. Siz bu hayallerinizi, bu hedeflerinizi bir bir teker teker böyle hepsini gerçekleştireceksiniz dostlarım. Yani hayallerinizi de yapacaksınız ve hedeflerinizi de gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada büyük bir cımbız var. Bu cımbızla çekiyorsunuz. Ağzınızdan laf alacaksınız birine. Hem de büyük bir laf, bu lafı da yakalayacaksınız arkadaşlar. Siz birinden çok büyük bir laf yakalıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Sonunda tutturuyorsunuz arkadaşlar. Çalışmışsınız, çabalamış, koşturmuşsunuz. Sonunda siz çok özel, çok güzel bir şeyi tutturuyorsunuz. Az kalmış. Hedefinizi tutturmanıza çok az kalmış dostlarım sizin. Elinde mendili ağlayan genç bir bayan var. O kadar çok ağlıyor ağlıyor ki sizin yanınıza sığınacak. Esmer saçlarını tepeden bağlamış zayıf bir bayan, genç bir bayan. Çok ağlamaları var, hüzünlenmeleri var. Bu kişi sizden yardım isteyecek ve sizden destek isteyecek arkadaşlar. Ve ona desteği vereceksiniz. Onun o zor durumdan da kurtaracaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim, hem de bayağı böyle bir kurtaracaksınız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, sizin aklınızdaki kişinin sizinle alakalı çok güzel düşünceleri var. O kadar çok güzel düşünceleri var ki <coughs> bu düşünceleri size getirecek ve söyleyecek. Sizinle tekrardan barışmak istiyor, konuşmak istiyor. Siz nasıl karşılarsınız bilemem ama bunun amacı sizsiniz, hayali sizsiniz. Onu söyleyeyim. Sizinle ilgili sürekli böyle bir planlar yapıyor. Sürekli böyle bir projeler yapıyor. Bunları gerçekleştirecek. Sizinle tekrardan konuşmak isteyecek. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, hatasını anlıyor. Çok büyük bir pişmanlık duyuyor ve hatasını da anlıyor arkadaşlar. Çok büyük bir pişmanlık. Öyle böyle değil dostlarım. Şöyle söyleyeyim. <laughs> Sizi geçmişte o kadar çok üzmüş, o kadar çok üzmüş ki bu kişi, onu söyleyeyim, geçmişte sizi bayağı böyle bir üzmüş. Ama bu kişi şöyle söyleyeyim, büyük bir pişmanlık yaşıyor. Karşınıza çıkacak, telefonla her an arayabilir.
Şöyle söyleyeyim, siz çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bunun karşılığını, mükafatını fazla fazla adım adım alacaksınız arkadaşlar. Çok çalışıyorsunuz, çok uğraşıyorsunuz dediğim gibi karşılığı, mükafatı size böyle artık yavaş yavaş gelecek. Şöyle söyleyeyim, uzun uzun böyle düşünüyorsunuz. Ne yapsam, işte nasıl yapsam, şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam. Çok uzun uzun düşündüğünüz konular var arkadaşlar. Ama siz artık düşünmeyeceksiniz. Çok düşünüyorsunuz. Planlarınızda var, kafanızda o var, bu var, şu var. Bu düşüncelerini artık düşünmeyip bir kenara atıyorsunuz. Çok düşünürsem ben artık olmaz diyorsunuz, düşünmeyeceksiniz dostlarım. Büyük bir A harfi var. İsmin içinde iki tane A harfi olan bir bayan. Size çok büyük bir sır veriyor, onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Videomu kim beğenirse arkadaşlar beni desteklemiş olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.